Efendim, maalesef gönderdiğimiz adamlarımızın hepsi ölmüş. Sadece bir adamımız hayatta kalmış. Ve buraya kadar sürüne sürüne gelmeyi başarmış.
Sana da, kurduğun birliğe de lanet olsun Lucas. Lanet olsun. Söyle bana, kim öldürdü adamlarımızı? Sultanın El Nurettin Aydoğdu meselesi için saraya çağırdığı herif kimdi? Kim Lucas? Kim?
Askerlerimizin dediğine göre Kınık Obası'nın beyi Bozdoğan'ın oğluymuş. Adamlarımızı öldüren o kişiymiş efendim. Adı Akbörü.
Lucas, kurduğun birlik bir beyoğluna yenik mi düştü? Ha! Lanet olsun! Derhal topla pılını pırtını, defol git kalemden! Defol!
Esenlikler olsun ihtiyar. Ben El Nurettin Aydoğdu adında birini ararım. Kendisi en son burada görülmüş. Vatan haini olarak ülkenin dört bir yanında aratılır. Gördün mü hiç?
O adamın nerede olduğunu biliyorum genç. Sana söylerim lakin sen de bu fakirin bir isteğini tamam edersin.
Tamam, söyle bakalım. Ne istersin benden?
Köyümüze eşkıya dadandı delikanlı. Her gün gelip tehdit ediyorlar. Mal kaçırıyorlar. Yetti gayrı. Bunlara gününü gösterebilecek biri lazım.
Tamam. Sen buradan hiçbir yere ayrılma. Ben şimdi bu soysuzların izini sürüp onlara gerekli dersi vereceğim. Sen buradan bir yere sakın ayrılma.
Toparlanın! Boşaltıyoruz burayı.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Daha sizinle işimiz var soysuz köpekler.
Ya Allah! Bismillah!
Nurettin! İçeri gel. Konuşacaklarımız var. Alparslan senin peşine bir beyoğlu takmış. Kınık obasından Akbörü. Dikkatli ol. Dışarı çıkacağın zaman yanına muhafız alıp çık. Anladın mı beni?
O sultan müsveddesi zaten kaç vakittir o Akbörü'nün adını ağzından düşürmüyordu. Vardı bir şeyler, belliydi zaten. Al buyur. Peşime takmış. Neyse. Tamam. Ben gereğini yaparım. Ah ah, bir bu eksikti. Bütün bunları başıma siz açtınız. O Hasan bin Muhammed aslında her şeyin arkasında o var. Ah!
Senin iş tamam ihtiyar. Şimdi bana o soysuzun yerini söyle.
Şu evlerin arka tarafında tenha bir yerde bir adam bekliyor. O adam bizzat El Nurettin Aydoğdu'nun ordusunda muhafızdı. Maaşı ödenmemiş galiba. İsyan etti, kendini buralara attı. Git onu bul.
Anlaşmamız bu şekilde değildi dayı. Ama hadi neyse. Bu da bir gelişmedir. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hayırdır? Sanki yıllardır beni ararmışsın gibi.
Seni değil lakin El Nurettin Aydoğdu'yu ararım. Ona bir hediye götürecektim. Çok seveceği bir şey. Kendisi nerededir?
Kefere Kalesi'nde tünemektedir. Midyat Kalesi'nde. Tekfur'un yanında dal kavuk gibi dolaşır. Maaşımı ödemedi.
Demek Midyat Kalesi'nde ha? O vakit gidip orayı onun başına yıkarım.
Lanet olsun! Yoksa sen, yoksa sen kelle avcısı mısın? Ah! Ah! Geber!
Demek bir keferenin kalesine sığındın he Nurettin. Geleceğim. Geleceğim. Bekle beni Nurettin!